Hepinize merhabalar, ben Eymen. Bugün size G T A beşte Rampage Trainer nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, eee, açıklamada verdiğim linkten bu Script ve ve Rampage Trainer'a giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar oyununuzun sürümüne bağlı. Eğer oyununuz Enhanced versiyonuysa buradan Enhanced'a indiriyorsunuz. Legacy ise Legacy indiriyorsunuz. Benim oyunum Legacy olduğu için buradan Legacy indireceğim. Buradan oyunumuz indirildi. Bunu geliyorum buraya atıyorum. Oradan geliyoruz ve Script Hook V yerinden tık buradan download diyoruz. Bunu da indiriyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle İsterseniz ilk önce Script Hook'u yapın, isterseniz Rampage yapın, fark etmiyor. Şimdi geliyoruz buradan. Bir dakika, yanlış yere girdik. Şimdi oyunumuzun kurulu olduğu yere bulmamız gerekiyor. Eğer Steam'den eklediyseniz zaten direkt buradan yerel liste, Steam Library, Steam Apps, Common'a giriyorsunuz. Buradan G T A beş. Hemen buradan buluyorsunuz. Şimdi yapmak için ise hemen şöyle bir dakika. Şunu ayarlayayım. İlk önce hangisinden başladığınız fark etmiyor. İlk önce Rampage Fails'ı yapalım. Şuradan ikisini ya dur, nasıl yapacağız? Heh. İlk önce şu sadece ikisini yapmalısınız. Şu Readme'yi yapmanıza gerek yok. Buradan geliyoruz, sık oyun içinde. Ben zaten olduğu için bunu yapmam gerek yok. Size direkt böyle atılıyor olması lazım. Sonra çıkıyoruz buradan Script Hook ve Bin'e giriyoruz arkadaşlar. Buradaki hepsini geliyoruz buradan kopyalıyoruz, direkt bunun içine atıyoruz. Sonrasında da arkadaşlar oyunumuza girdiğimizde bu başarıyla olmuş oluyor. Şimdi bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.